Meraktan çatlayacağım.
Ben de. Polisi bir daha arayalım.
Başına bir şey gelmese bari.
Hemen kötü şeyler düşünme canım. Alo, sahil güvenlik mi? Bir tekneyle ilgili bilgi edinmek istiyorum. Çıldırdın mı sen? Dünden beri senin yüzünden bütün İstanbul'u ayağa kaldırdık.
<laughs> Bu kadar ünlü olacağımı bilseydim bu geceyi de denizde geçirirdim. Sana adalardan ciklet getirdim. Şu andan itibaren sen de ben de işsiziz.
Sağ ol. İyi günler.
Sen gerçekten delisin. Dün öğle vakti denize açıldın, şimdi geliyorsun. Vallahi anneni arayıp söyleyeceğim. Kalkıp gelsin, kızına sahip olsun.
Aman Nalan, her şeyi abartırsın. Bu son günüm biliyorsun.
Patron işime son verdi. Tekneyi sahibine teslim ediyorum. Dilediğim gibi özgürce gezip tozmak istedim. Ayrıca ilk defa mı yalnız çıkıyorum?
Ne yapıyorsun öyle?
Kaşınıyorum, güneş alerjisi. Boş ver şimdi. Rezan abladan haber var mı?
Hala oturup telefon bekliyor. Yirmi senedir Cezmi abinin huyunu öğrenemedi.
Cezmi abi de onun huyunu öğrenemedi. Sen git, ben eve uğrayıp üstümü değiştireceğim.
Sürprize bak, Levent Beyler geldi.
Hoş bulduk.
Nihayet göründünüz.
Merhaba.
Biliyoruz çok meşgulsünüz ama hiç olmazsa arada sırada bin bir geceyi hatırlayın.
Her akşam burada olup arada sırada bankayı hatırlamayı çok isterdim. Mithat Bey duymasın. Mithat Bey, bankamızın yönetim kurulu üyesi.
Merhaba.
Nalan Hanım da bu barın her şeyi.
Sadece yöneticisiyim.
İşte geldim. Sizleri ne kadar özlemişim. Benim bir tanecik Rezan ablamda ne haberler var? Aradı mı? Sıkı bir polisiye daha. Okumaya gücün varsa tabii.
Bilmem, denerim. Biliyor musun Ayşe, hiç tadım tuzum yok.
Ne zaman konuşuyoruz?
İstediğin zaman. Bu gece Nalan'da kalacağım zaten. Aslında konuşulacak o kadar çok mesele var ki. Beni dinlemeye halin varsa sabahlarız. Yeme kız, çek elini.
Hmm.
Rahat duramaz mısın sen? Ne kaşınıp duruyorsun?
Güneş alerjisi. Eski patronum aradı mı?
Hayır, aramadı. Zavallı adam, o çok bilmiş karısı onu doldurdu. Benim saf kızım. Sen asıl meseleyi anlamıyorsun. Seni çekemeyen o.
Şimdi dönerim, müsaadenizle.
Müsaade sizin. Bankada işler nasıl?
Pardon.
Önemi yok.
Alo, e, benim. E, çağrı cihazımı yanıma almamışım. Arabadan ararlarsa şayet haberim olsun, tamam mı?
Eyvah. Benim yanımda biraz yürüyüp eteğimi saklar mısınız? Teşekkür ederim.
Önemi yok. E, şimdi ne yapacaksınız?
Siz Rezan ablayı gidip başımın dertte olduğunu söyleyebilir misiniz?
Tamam.
Böyle bir hatayı nasıl yaptım bilemiyorum. Günlerdir gözüme uyku girmiyor. Ama ne olursa olsun o adamı bulacağım. Ve o kredi geri gelecek.
Önce soğukkanlı olmamız gerekiyor. Her ne kadar o adama o büyük paranın verilmesine zamanında karşı çıkmış olsam da, şimdi sorun hepimizin sorunu.
Bu benim meselem Mithat Bey. Bütün yetkimi kullandım ve kredi verilsin iznini çıkardık. Adam şimdi kayıp. Ben bulacağım ve ona o parayı ne olursa olsun ödeteceğim.
Ne hoş çocuk değil mi?
Hangi çocuk?
Levent Bey canım.
Çok mu zengin? Piyangodan mı çıkmış?
Belli etmeden baksana. Piyangodan çıkmamış da babadan kalmış. Ne fark eder?
Aman Levent, belki de boşuna telaşlanıyorsunuz. Adamcağız yarın ortaya çıkıp borcunu ödeyebilir.
Ceyda'nın söylediği hayali bir kenara bırakırsak...
Belli olmaz. Bütün ihtimalleri düşünmek lazım.
Adamın iş yaptığı şirketlerin listesi burada. Hepsiyle tek tek görüştüm. Onlar da çok zor durumda olduklarını söylüyorlar. Kuş uçtu gitti. Ve ben elimde bir sapan, koskoca gökyüzünde o kuşu arıyorum.
Levent biraz benim işlerimle ilgilenebilseydi.
Aman ha, Levent'i mankenlik ajansıyla falan uğraştırma gözünü seveyim. Başımız zaten yeterince dertte. Sen bu yatı ne zaman denize çıkaracaksın?
Henüz kaptanı bile yok.
Doktor Semih geliyormuş öyle mi?
Evet, yarın geliyor.
Şey, e, bizim bankacılar kaptan arıyorlarmış. Duyar duymaz koştum, sana haber vereyim.
<laughs> Tamam. Şu bankacıyı tanıyor musun?
Merhaba merhaba, o kadar. Neden sordun?
Cavit duymuş. Adam teknesine kaptan arıyor.
Hmm. Nalan daha iyi tanır. Fırsatını bulursam ben de konuşurum.
Yaşa! Neden böyle saçma yüzükler takıyorsun Rezzan abla? Hı?
Herhalde alyans takamadığım için. Alyansı takınca hepsinden vazgeçeceğim.
Tam sırası. Söylesene. Neyi? Kaptanlık meselesini canım.
Ha, tamam.